Bir e, D P otomatik bir şanzıman. Bu hafta bu araçlardan bir sürü yaptık ve bugün enteresan bir durumla karşılaştık. Araç bize arıza kayıtlıyla geldi. E, yağ basınç arızası vardı araçta. Bir de ekstra yağ kaçağımız vardı piston taraflarında. Bu piston taraflarında yağ kaçağımızı kesmek için açtığımızda sekmanın kırık olduğunu gördük. Sekmanın bu şekilde yuvadan çıkmış. Bu hazne toplanışını göstereyim size hemen. Buranın. Bu hazne sekmanın yönü buraya takılıyor. Bu şekil. Bu burada kırık olduğundan yuvadan çıkmış ve buradaki piston boşa düşüyor. Bu da araç üzerindeki arızamızın tetikliyor. Şimdi müdahalelerimizi yaptık. Üzerine montajlayacağız.